Arkadaşlar merhaba. Videoyu izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve merak ettiğiniz soruları yorumlar bölümünde sormayı unutmayın.
Aşağıdakilerden hangisi bu metinlerin ortak özelliklerinden biridir diye sordu. Birinci metni okuyalım. Önce şıklara bir bakalım. A. Sayısal verilere yer verilmesi. B. Tanımlama yapılması. C. Karşılaştırmaya başvurulması. D. Açıklamadan yararlanılması. Birinci metni okuyoruz. Piaractus brachypomus türü kırmızı karınlı siyah pacu balıklarının çoğu vejetaryen olmasına rağmen piranaların akrabası. Pacu balıkları dikkat çekecek şekilde insanınkine benzer düzgün dişleriyle akvaryum sahipleri arasında hayli popüler. Fakat son zamanlarda pacu balıkları olmamaları gereken yerlerde görüldü. Temmuz ayında Michigan'ın güneydoğusundaki iki gölde üç pacu balığı yakalandı. dokuz Ağustos'ta Michigan Doğal Kaynaklar Dairesi'nden yapılan açıklamaya göre bu balıklar göllere evlerinde bu balıkları besleyen sahipleri tarafından bırakılmış. Güzel. İkinci metne bakalım şimdi. Üstünde karınca kolonileri bulunan küçük bir toprak yığını toprak altındaki karıncaların ne kadar meşgul olduğunun bir göstergesidir. Aslında karıncalar tahminimizden çok daha fazla miktarda toprağı bir yerden bir yere taşıyor. Yeni bir çalışmaya göre Florida'da bir hektardan daha büyük bir alanda mantarlarla aralarında karşılıklı faydaya dayanan ilişki bulunan Trichomycteres septentrionalis cinsi karınca kolonileri bir yılda yaklaşık sekiz yüz kilogram toprağı yer üstüne, iki yüz kilogram toprağı da yerin altına taşıyor. Burada sayısal verilerden yararlandı ama birinci metinde yoktu. Dolayısıyla A şıkkını eledim. Tanımlama yapılması. Tanımlama ortak özellikleri değil arkadaşlar. Bunu da elerim. Karşılaştırmaya başvurulması demiş. İki metinde de karşılaştırmaya rastlamıyoruz. Fakat iki metinde bana bir şeyleri açıklıyor. Birinci metin pacu balıklarıyla ilgili bir açıklamada bulunuyor. İkinci metin ise karıncalarla ilgili, karıncaların yaptığı faaliyetlerle ilgili bir açıklamada bulunuyor. Dolayısıyla cevabım D şıkkı olacaktır arkadaşlar. Bu iki şiirin ortak yönü aşağıdakilerden hangisidir? A. Dize sayılarının aynı olması. B. İkileme kullanılması. C. Yansıma sözcük kullanılması. D. Aynı konunun işlenmesi. Öncelikle maviyle gösterilen şiiri okuyalım. Biz ilkokulda okurken zil çalınca mısır gibi patlardık. Niçin patlardık bilmem. Niye sığmazdık koridora öğretmenim? Biz ilkokulda okurken ayaklarımız yiterdi oyunda. Burnumuz, kulağımız yiterdi. Nasıl bulup verirdin öğretmenim? Şimdi yeşilli kısma gelelim.
Uyanmıştım dün erken, bahçemizde gezerken, gördüm bir bal arısı, rengi altın sarısı. Kanatlarını açan, vızıldayarak uçan, bu arıya dedim ki seni öyle sevdim ki. Şimdi arkadaşlar burada bakalım hangileri ortakmış. Dize sayılarının aynı olması demiş. Maviyle gösterilen iki, dört, beş, yedi, dokuz, on dize. Diğerine baktığımda ise sekiz dizeden oluşuyor. A şıkkı ortak değil. İkilemenin kullanılması demiş. Bakıyoruz. İkileme kullanılması ortak değil. Bunu da eledim. C'ye geldim. Yansıma sözcük kullanılması diyor. Evet arkadaşlar. Mavili şiirde patlamak yansıma bir sözcüktür. Yeşilli olan kısımda da vızıldamak yansıma bir sözcüktür. Dolayısıyla iki şiirde de yansıma sözcük kullanılmıştır. D'de aynı konunun işlenmesi diyor. E, mavili kısımda yazarın e, çocukluk yılları işlenmişken diğer kısımda farklı bir e, konu işlenmiş. Dolayısıyla aynı konu işlenmemiş arkadaşlar. E, cevabım C şıkkı olmalıdır. Yansıma sözcük kullanılması iki şiir içinde ortak yöndür diyebilirim. Cevap C. Bu metinlerde aşağıdakilerden hangisi ortaktır? A. Öznelliğin ağır basması. B. Tanımlama yapılması. C. Örneklemeden yararlanılması. D. Okuyucuyu ikna etmenin amaçlanması. Bakalım. Birinci metin. Öte gezegen, Güneş sisteminin dışında ve başka bir yıldızın yörüngesinde bulunan gezegenlere verilen addır. Transit yöntemiyle öte gezegenleri keşfetmek zordur. Öte uyduları keşfetmekse çok daha zordur. Çünkü etrafında dolandıkları gezegenden çok daha küçüktürler. Üstelik sürekli hareket halinde oldukları için gezegen yıldızın önünden her geçtiğinde uydunun konumu değişmiş olur. Ayrıca uydulara sahip olmaya aday gezegenlerin en idealleri yayvan yörüngelerde dolanır. Yıldızın önünden ard arda iki geçişleri arasındaki zaman ve geçiş süreleri uzundur. Burada arkadaşlar mesela örneklendirmeden e, yararlanılmadı. Dolayısıyla C şıkkı ortak olamaz. Diğerleri için bakmama bile gerek yok. İkinci metne bakalım. Bir grup araştırmacı tarafından yapılan bir çalışmaya göre Akdeniz'e endemik bir deniz çayırı türü denizlerdeki plastikleri yakalayarak plastik atıkların kıyıda toplanmasını sağlıyor. Deniz çayırları bunu yaptıklarını koruyan Yapraklarını koruyan lignoselüloz içeren lifli yapılar sayesinde başarıyor. Bitkilerde dayanıklılığı sağlayan bu yapılar fiziksel aşınma sonucu parçalanıyor ve bu parçalar zamanla birleşerek top haline geliyor. Bu toplara deniz topu ya da Neptün topu deniyor. Şimdi burada bir açıklama yapıldı arkadaşlar bana aslında. Yani bir şeyi tanımladı. Bu deniz toplarını tanımladı. Birinci metinde de öte gezegenle ilgili bir tanımlama yapılmıştı. Şu an için iki metinde de öznellik yok bu arada. A şıkkını da eliyorum. Öznellik de dört metin için ortak olamayacaktır. Ee, sadece şu an için iki metni okudum ve tanımlamanın yapılması ortak olarak görünüyor. Üçüncü metne gelelim. Dede Korkut kitabı Oğuz Türklerinin bugün Türkiye, Azerbaycan ve Kazakistan'ı kapsayan geniş bir coğrafyada egemenlik kurduğu dönemlerden kalma hikayelerin on beş ve on altıncı yüzyılda yazıya geçirilmesiyle oluşmuş bir derlemedir. Dede Korkut kitabının tanımını yaptı. Bu hikayeler eski Türk Edebiyatı eserlerinin en iyi örneklerinden biridir ve içindeki atasözü, deyim, ağıt ve benzeri sözlü gelenek ürünlerinin yanı sıra eski Türk gelenekleri, inanışları ve ritüelleri bakımından da zengin bir kaynaktır. Kitapta on iki hikaye ve hikayelere ilişkin on üç şarkı vardır. Var. Bunlardan en bilinenleri Deli Dumrul, Boğaç Han, Basat'ın Tepegöz'ü öldürmesi ve Kanturalı hikayeleridir. Burada da yine Dede Korkut kitabının tanımını yaptı arkadaşlar bana. Tanımlama yapıldı. Fakat beni ikna etmeye çalıştı diyemem. Dolayısıyla D'yi de eledim artık. Cevabım biraz ortaya çıktı gibi. Dördüncü metne geldim. Ekonomi, günlük hayatta sıkça duyduğumuz ve kullandığımız bir kavram. Konuşma dilinde bireylerin günlük yaşamlarını etkileyen parayla ilgili unsurların ortak ifadesi olduğu düşünülür. Bakın burada ekonominin tanımlamasını yaptı arkadaşlar. Devamını okumaya bile gerek görmüyorum ki devamında da yine ekonominin tanımını bana yansıtmış. Şimdi genel olarak baktığımda birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü metinlerde tanımlama yapılmış. Bu yüzden B şıkkındaki verilen tanımlama yapılması ifadesi dört metin içinde ortak bir ifadedir. Cevap Bursa.